Olağanüstü bir atmosfer eşliğinde iki takımın oyuncuları da sahaya çıkıyorlar. Ben Hasan Mustan, yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner yer alıyor. Herkese merhabalar.
Herkese merhaba. Tribünlere bakılırsa müthiş bir maç bizi bekliyor.
Ve Melo. Müthiş bir pas. Bir şut. Top ağlarda gol! Rüzgar gibi başladılar maça. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu. Hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç. Klas bir gole imza attı. Golle başladı mücadele. Felipe Melo topun geçmesine izin vermiyor. Şimdi Malouda. Şimdi Pato. Şut pozisyonunda. Attı şutu. Lampard. Juan Mata. Atak devam ediyor. Aradan bir pas düşüncesi. Pato son 5 maçında da topu ağlara göndermeyi başarmıştı. Son zamanlarda yükselen bir grafik çiziyor. Topla buluşan Mata. Oriol Romeu. Azpilicueta. Oriol Romeu. Oriol Romeu. Savunmanın arasına pas düşündü. Lampard. Koşarken ayaklarını görebilmek imkansız. İçimler resmen ağladı. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Tehlike devam ediyor. Baktı kaleye. Vuruş. Penaltı mı? Evet, verdi. Verdi, penaltıyı verdi. Hakemi alnından öpmek lazım. Kaçırmadı. Kaleci topa kilitlendi.
Çok soğukkanlı bir oyuncu. Güzel bir gol attı ve fark gittikçe açılıyor. Çok klas bir penaltı vuruşu ve bu şansı iyi değerlendirdi. Penaltıyı gole çevirmeyi başardı. Bu golle birlikte en çok gol atanların listelendiği gol krallığı listesinde yerini aldı. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Ashley Cole. Evet, bu arada ilk 15 dakikalık bölüm de ardımızda kaldı. İleri oynadı. Vurabilir. Attı şutu. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. Sneijder. Pas geçmedi. Hazard. Oriol Romeu. Drogba. Topla buluşan Ashley Cole. Kanat organizasyonu ile orta alanı geçtiler. Ashley Cole. Orta geldi kale sahasına. Önemli bir müdahale. Kaleci şut için hazırlamıştı aslında kendisini ama savunma çok iyi girdi araya. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Pato. Şut ve gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Kaleciyi karşısına aldı ve çok düzgün bir vuruşla ağları havalandırdı. Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor 3-0. Pas için boşluk arıyor. Harika bir müdahale ile ortanın tehlike yaratmasına izin vermedi defans. Köşe vuruşu kullanılacak. Ortası ceza sahasına. Malouda. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Drogba faulü tespit etti karşılaşmanın hakemi.
Orta! Uzaklaştırıldı. Malouda. Şimdi Lampard. Maçın 30 dakikalık bölümü geride kaldı. Malouda. Bir boşluk yarattı orada. Orta kale önüne. Kaleci çok iyi yer tuttu. Ortayı hiç zorlanmadan aldı. Sabri. Lampard. Pas istemişti, şimdi aldı. Schneider topla ilerliyor. Pato! Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar. Söktü aldı topu. Sneijder. Sneijder. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Topla ilerliyor. Felipe Melo golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Karşı atak şansı. Ara pası. Harika bir pas kaleye bakıyor. Gol pozisyonunda. Gol! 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 Hırs ve mücadele meyvelerini veriyor.
Topla birlikte böylesine hızlı bir depar atabilecek çok az oyuncu var. Adeta sürat makinesi gibi. Bir de o koşunun üzerine gidip golünü atıyor. Diyecek bir şey yok.
Yetenek şov izledik adeta. Savunma çaresiz, kaleci yetersiz, enfes bir gol attı. Farkı kapatma çabaları takdire şayan değerli izleyiciler ve santra yapıldı.
Müthiş pas.
Kaleye baktı. Savunmadan harika bir müdahale. Top taca çıktı, taç kullanılacak. Kaleye bakıyor. Vuruş. Gol! Hayır, nasıl kaçar bu? Herkes gol dedi. Herkes zıpladı ama top dışarıda. Bu açıdan biz gol dedik, yalan yok. İllüzyon gibi pozisyon.
Gerçekten
İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. İlk yarı 3-1 bitti. Az sonra buradayız tekrar. Baba, gördün mü skoru? 3'ün biri be abi. Yalnız benim kulaklığım acayip ekolü geliyor sesi.
Taç kullanılacak. Uzun atarsa korner etkisi yaratabilir. Şimdi bir orta içeri. Pato! Bu vuruştan sonra kendine çok kızdı. Gerçekten çok hırslı bir oyuncu.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Bir orta ceza sahasına. Gelişine kafa! Aldı, at ortası geldi ama ortaya yakışmayan bir vuruş oldu. Oriol Romeu pası aldı. Şimdi Malouda. Pato. Topla buluşan Felipe Melo. Hazard. Lampard. Destek bekledi. Drogba oradan bir şut çıkmasına izin vermediler. Müthiş bir hamle. Sneijder, Wesley Sneijder. Sneijder. Kaleci başarılı, gole müsaade etmiyor.
Sağdan, soldan, ortadan, orta sahadan, nereden denk gelirse yapıştırıyor şutu. Müthiş bir özgüveni var.
Dikine uzun bir top. Azpilicueta. Şimdi Pato. Offside yok, kaleye baktı. Pato. Tekrar. Zor pozisyonda vurdu ama tehlikeli bir şut olmadı.
Topla çok hızlı hareket edebilen bir oyuncu. Çok klas hareketlerle getirdi topu ama iyi vuramadı.
Riera. Etrafına bakıyor. Lampard.
Orta pozisyonu. Malouda. Şut direkten döndü. Büyük bir hata ve evet, kendi kalesine attı golü. Son dokunuş topu kendi kalesine yönlendirdi ve evet, büyük şanssızlık.
Oyuncunun yüzü zaten yaşadığı üzüntüyü yansıtıyordu. Büyük talihsizlik.
Enteresan bir gol oldu. Araya bir pas tehlike yaratır. Şut pozisyonu. Bir şut. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark 2 oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada. Pato. Üçüncü golü oldu bu maçta ve hat-trick yaptı. Golden sonra santra vuruşu yapıldı ve mücadele devam ediyor. Fark 2'ye yükseldi. Kritik bir zamanlama ile kesti pası. Şimdi Wesley Sneijder. Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Juan Mata. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Topla buluşan Malouda. Araya girdi ve kazandı topu. Şimdi Felipe Melo. Tam ayağa enfes pas. Gol pozisyonu. Ama direkt, direkt, direkt. 7 metrelik kalede şutu 12 santimlik direği buldu. Büyük şok oldu gerçekten. Önemli bir şanstı ama kaçtı. Evet, 75 dakikalık bölümü geride bıraktık. Ve Torres.
Ara pası. Etkili bir pas. Yumruk son anda. Harika gördü topu ve zamanında bir müdahaleyle yumrukladı. Kaleci büyüyor kalesinde. Devleşiyor bu dakikada. Ceza sahasını ortaladı. Malouda son bir dokunuş geldi kaleciden. Son anda bir tokat topa ve gole izin vermedi. Şutu takım arkadaşına çarptı. İlginç bir an. Ortası içeriye doğru. Bir kafa. Bir şans daha harcadılar.
Hırsları ve gösterdikleri efor 10 üzerinden 10. Ama bu kadar çaba sonrasında isabet oranı 10 üzerinden 1. Şutların daha isabetli olması gerek.
Tam ayağa enfes pas. Bayrak kalkmadı, offside yok. Şut pozisyonu. Teknik bir vuruş ve gol! Gol Pato'dan geldi. Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Kalecinin üzerinden kaleye gönderdi. Zamanlaması, tekniği gerçekten muhteşem. Harika bir aşırtma golü.
Aşırtma vuruşlar aslında çok zor vuruşlardır ama çok klas bir vuruş yaptı. Hem izlemesi keyifli hem de çok estetik bir gol.
Maç santra vuruşu ile yeniden başladı. Fark 3 oldu. Çaldı topu. Gol pozisyonu. Pato. Şut istediği gibi değil. Zamanı da vardı aslında ancak beklenen vuruş bu değil elbette. Şimdi ortaladı. Azpilicueta. Juan Mata. Kanatta süratle ilerliyor. Taç atışı yapılacak. Hemen yaptı ortayı. Uzaklaştırma denemesi cılız oldu biraz. Topla buluşan Pato. Pas istemişti, şimdi aldı. Pası Pato'ya. 90 dakikanın son düdüğü geldi ve maç sona erdi. Evet, bizden bugünlük bu kadar değerli izleyiciler. Hepinize mutlu günler diliyoruz.